Hey, kaptan kalk, neredeyim ben?
Ne oldu? Ne olur? Ha?
Bak kendine gelmiş Memo.
Dur ben de kendime geleyim. Nihayet anlaşacağız seninle Fatoş. Burası Boncuğun evi. Sana tanıştırayım. Boyacılar ve baloncular kralı Boncuk.
Ah, memnun oldum.
Ben de.
Buraya nasıl geldik?
Hah, en son neyi hatırlıyorsun Fatoş?
Harabelerde bir ara seni kaybettim. Sonra iki adam zorla götürdü beni. Kolumdan iğne yaptılar sonra...
Sonra seni kurtardım onların elinden. Bir türlü kendine getiremedik.
Çok uyudum galiba, karnım da aç.
Ah, şimdi doyurur seni yavrum.
Ben şimdi kayıntı ayarlarım.
Gel lan! E, devam et bakalım, bu herifler ne istiyorlar senden?
Seneler önce babamı da kaçırmak istemişlerdi. Babam arkeoloji profesörüydü. Bütün arzusu Artemis heykelini bulmaktı.
Ha, şu, şu çalınan heykeli mi?
Evet, Max babamın bütün sırlarını bilirdi. Hep beraber çalışırlardı.
Sen de bilir miydin babanın sırlarını?
Yapacağı işleri anlatırdı bana.
Ha, iyi, anlaşıldı. Bunları öğrenmek için kaçırmasınlar seni.
Bilmem ki, babamı son kazı yaptığı yerde yılan soktu. İki gün sonra da öldü.
Fatoş, o yeri hatırlıyor musun?
Gitsem belki bulurum. Senin de başını derde soktum Memo.
Yo, ben hayatımdan memnunum, hele dün gece. Boynuma sarılıp beni öptüğün zaman her şeyi unuttum. Hep yanında olacağım. Sana dokunmaya kalkarlarsa ellerini kırarım onların.
Çok iyisin Memo. Çok seviyorum seni.
Hoşsun, tatlısın Fatoş.
Her şeyimle seninim Memo.